Evet arkadaşlar, yeni kanalımıza hoş geldiniz ama burada maalesef üzücü haber şu, hiç yüzümüzü gösteremeyeceğiz.
Evet, şimdi e, fragman fragman yapacağız. Yani fotoğraf kapandı da fragmanımı fragmana geçiyoruz. Karlı yollarda bir macera başlıyordu. Koş bana koş.
Kar yağıyor.
Buradan geçmemiz lazım. Hadi çıkalım.
Çok kötü kar yağıyor. Eren oradan düşün.
Gel otur. Aa, otur.
Eksi ikide de kar topu var.
Çimenlerde, çimenlerde gidiyoruz ya.
Bir kırmızı
Aa! Karlı yollarda fragman bitmiştir.
fragman.
Gerçek video başlıyordu.
Ah, Kartopu savaşı başlıyor.
Kar da yağıyor.
Evet.
Benim eldiven yine yok.
Benim de yok.
Hadi toplayacağız ya.
Nasıl toplayacağım?
Hadi gel tırmanalım.
Tırmanalım. Ah.
Aa, lan bu ne?
Ah.
Ah, lan, lan.
O ne? Top buldum. Evet arkadaşlar.
Hüseyin!
Arkadaşlar bu arada bir şey yapacağız. Şöyle bir şey. Arkadaşlar bundan sonraki videomuz Kartopu Savaşı. Sonra ondan sonra şeye gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş mağarası. Sonra da Kırmızı Asansör Makine Dairesi. Arkadaşlar onu da bu arada. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey var.
Ay.
Ee, asansörde kaldık biz bu arada, haberiniz olsun. O yüzden öbür tarafa bineceğiz.
iki bin yirmi altı mağarası arıyoruz.
Ne? Neye gidiyoruz şu an? Beray, burası ne mağarası?
Bilmiyorum, mağara arıyoruz işte. Tırman tırman.
Kartaltepe'deki bir, iki, üç, dört, beş mağarasıydı.
Şimdi de bir mağara arıyoruz. Sığınacak bir yer. Kendi macera bak.
Aa, düştüm.
Gel. Gel macera. Huh, ağaç buldum. Gel.
Burada sığınamayız.
Gel. Evet, sığınamayız. Kesinlikle. Şu ağacın buradayız. Şimdi biraz daha mağara keşfine gideceğiz.
Aşağıda sığınak vardı.
Hadi inelim. Ay.
Eksi birinci katta. Eksi birde sığınak.
Oh, çok esiyor burası.
Eksi birde sığınak vardı.
Eksi bir mi? Eksi bir neresi ki?
Evet.
Biz şu anda normal bir mağara arıyoruz.
Aa, sepet gibi bir şey var.
Arkadaşlar burası Yemeyoğlu, Yemeyoğlu Trio mağarasıymış.
Evet ama mağarayı biz hala bulamadık. Kazıyorum. Kazıyorum. Ah.
Kartopu aldım elime, elim yandı.
Ah. Ah. Kalktım.
Geçeceğim.
Kazı yapıyoruz. Ah. Hey. Ay. Hey.
Ay, içime kar girdi.
İçime içime yapasım.
Musun içine.
Kışın bolu beni asa eşeğin içine.
Diğeri kestim şimdi girmişiz gel.
Giriyoruz. Girdim. Giriyorum. Aa, ya böyle bir yere çıktı. Şurada bir şey var. Gidiyorum. Ah, sığınak. Sığınak buldum. Hadi girelim. Ah biraz yürümemiz lazım herhalde.
Aa, burada bir asansör var. Çağıralım.
Çağır. Asansör var. Aa şurada bir kapı var. Neyse girmeyelim. Şimdi, şimdi asansörü biniyoruz. Sığınağa gideceğiz. Ha sığınağa gelmek üzereymiş. Telefonda öyle gösteriyor. Hadi gidelim. Hop. Yolculuk başladı. Çok az kaldı galiba. Ay, şeyde öyle gösteriyor. Bir kat aşağı inince or- oraya varacakmışız.
Evet.
Hadi.
Başlatmalıyım.
Gel şeyim e, termometrem böyle gösteriyor. Gel. Takip et beni. Aha bulduk. Aa bulduk. Sığınak bulduk. Açıl. Sığınağımızı bulduk. Yerde bir şey var. Bunu edinebiliriz. Bora gezi, geziyi başlatalım mı? Sığınak bu su sığınağımızda kalmasın. Telefonum da orada. Ama biraz yiyecek bulmamız lazım. Hadi gidelim.
Okula mı gidiyoruz?
Evet. Orada bir tane şey vardı. Oraya başka bir şey çıkmıştı ya. Oradaki kapıda sepet gibi bir şey duruyordu. Ben onu böyle kazıyacağım. Bakalım ne çıkacak.
Tamam.
Oraya gidince görüşürüz. Karlı yere geldik. Bora! Kara bak.
Evet.
Hadi gidelim. Akşam borini açtı.
Evet, köpek var.
Bir şey olmaz. Ne olacak bize? Aa, minik bir köpek bizi ziyarete gelmiş. Hadi tırmanalım. Kök, kök ye, yiyemeyiz. Şu taşı görmüştük daha önce. Topraklı yollar. Nerede? Orada. Oradaki taşa gideceğim. Ay, hızlı adımlar atmamalıyım. Uh. Bu soğukta buraya gel. Ne kadar aptalca. Oh. Hadi kazımaya başlayalım. Bakın orada sepet gibi bir şey var. Kazı.
Ben o tarafa geçeyim.
Tamam, ben de bu tarafa geçeyim. Ay. Kazı hadi kazı. Sepet gibi bir şey çıkacak.
Ay.
Ay.
Dur kaldırıyorum. Veya bir şey ama.
Dur ben bu tarafı kazıyorum.
Elimle kaldırayım mı?
Yok ya. Ayağımla kaz. Ay kaldı, sen oradan kaldırmayı dene.
Elimle kaldırabilirim aslında burayı.
Birlikten kuvvet doğru. Hadi ikimiz birlikte.
Elimden kaldırmayı deneyeceğim. Ay. El, elle de kalkmıyor.
Aa, aa, ay, elim acıdı.
Oha!
Devam et Bora hadi. Hadi. Örümcek çıkmaz değil mi?
Çıkar.
Neyse biraz daha yapalım mı?
Evet.
Ben buradan biraz daha kazıyım. Sen oradan ittir.
Birazdan şeye başlayacak. bir, iki, üç, dört, beş mağarası.
Ne?
Değil mi?
Evet sepet. Bora sepet çıkıyor çabuk. Çabuk.
Oha!
Sen şey yap, sepeti kaldır. Sepeti kaldır. Sen sepeti tut. Sepeti kaldırmaya çalış. Şunu kaldırmaya çalış. Ben tutuyorum. Bırak sen. Bırak sen. Kaçtı. Sepet, sepet.
Bera bu yere bağlanmış.
Ah. Ne?
Bu.
Kazımaya devam edeceğim.
Ben kaldırayım, sen sepeti almaya çalış.
Labi.
Al.
Sepet yok.
Sepet şurada, şuraya girmiş. Hadi devam et. İçime toprak girdi. Çabuk. Şunu kaldırmaya çalış.
Tamam tamam. Yeter yeter yeter, yok ki.
Şurada.
Nerede sepet?
Burada burada.
Sepet değil o.
Sepet.
O atkı.
Bu atkı değil ki. Bu hadi kaldır kaldır. Taşı değil sepeti.
Oldu oldu.
Sepeti kaldır. Sepeti kaldır. Çok çok.
Kaldırdım.
İçinde biraz taş var. Onları biraz almamız lazım. Ay. Elim dondu.
Evet. Burayı kazmış bulunmaktayız. Birazdan bir, iki, üç, dört, beş mağaramız başlamaktadır.
bir, iki, üç, dört, beş mağarası. Ha tamam. Ee, tamam. Az kaldı.
Bir de bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çok özür dileriz. Sol taraftaki artık yani konuşan asansöre binemeyeceğiz. Çok kötü bir kalma yaşandı.
Orası sen tut, ben deneyeceğim.
Konuşan asansörde çok kötü bir kalma yaşadık Beray'la. O yüzden artık konuşmayana bineceğiz, haberiniz olsun. Kamplarımız falan orada olacak.
Yardım et bana. Kara kökleri çekelim.
Ay.
Bu sepeti sonunda almayı başardık. Az kaldı. Diren. Bu çok garip bir sepet. Hayır olmuyor. Kökleri oraya girmiş. O yüzden olmuyor.
Evet, şimdi şey mi başlıyor?
Beni takip et.
bir, iki, üç, dört, beş mağarası mı başlıyor?
Hayır beni takip et.
Ay ayağıma top ayağıma toprak girdi.
Aa, şu kaynağı. İşte burada. Bak. Şu kaynağı.
Evet ama su donmuş. Bir de içeri girelim, benim kulağım acıyor.
Tamam gireceğiz ama ilk önce ellerimi temizlemem gerekiyor. Sen de al şuradan.
Ben alamam. Benim elim yanıyor. Soğuk su bu. Ben içeri girmek zorundayım. Kulağım çok kötü acıyor.
Tamam oradaki yatağa girelim. Çok çabuk buz parçası aldım ben.
Evet.
Kış şovu gerek.
Evet. Bu şeyi evet.
Karlı havalar başlıyor. Kış şovu geliyor. iki bin yirmi altı geldi. Artık karlar başladı. Kar yağıyor. Şıp şıp şıp. Kar yağıyor. Pıt pıt pıt.
Merry Christmas.
Bye. I don't know Christmas. Bye. Ağaçlar sallanıyor, sığınaklar aranıyor. Mağara yaşamları gibiyiz. Karlı yollardan geçiyoruz. Dağlardan iniyoruz. Bazen uçuyoruz, bazen kalkıyoruz. Kar yağıyor çok ince.
Pınar, Pınar Yaşam Kaynakları T V'ye hoş geldiniz. Dı dı dı.
Lambalar sönüyor. Çünkü kar, kar yağıyor. Neden biliyor musunuz? Kar içinde su var. Eğer kara derseniz su gelir. Bu yüzden lambalar kapanıyor. Artık çok geç.
iki bin yirmi altı için iPhone on yedileri lütfen alın. Evet arkadaşlar, videonun devamı bir iki üç dört bir iki üç dört beş mağarasında yayınlanacak.
Ee, evet arkadaşlar, bunun e, part ikiyi gelecek ama biraz e, short, yani biraz bekleyeceğiz.
Devam edecek.
E, part iki geldiği için özür dileriz. Aslında çok uzun bir video olacaktı.
Arkadaş.
Neyse, iki bin yirmi altı Bulut ve Cici Kuş kanalına bay bay diyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada e, size bir şey dememiz lazım. E, bu videonun devamını söylediğim gibi e, şeyde başlayacak. bir iki üç dört beş mağarası. Ondan sonra da asan, kırmızı asansör makine dairesiyle başlayacak.
Evet.
Sizi çok seviyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Karlı dağlarda macera bitti.